Selahattin Kınalı'ya böyle sezon başı Vitor
Canı gönülden istiyorum.
Şey ke
Pereira değil de Yılmaz Vural'la başlasaydı Fenerbahçe.
şey düştü mü?
Ne abi?
Yılmaz Vural aradı yirmi yedi kepsler düşmedi mi?
<laughs> Düşer abi biraz sonra.
<laughs> Ali Koç aradı diye.
Bugün başlarım. Bugün yayından sonra başlar.
Her teknik her teknik adam değişiminde o kepsler çıkıyor.
Ben ciddi soruyorum. Ben ciddi soruyorum. Yani Vitor Pereira, sana da soracağım aynı soruyu. Şimdi Selahattin abiden bir merak ediyorum ne diyeceğini.
Ya Yılmaz
E, sezon başında Yılmaz Hoca gelseydi Fenerbahçe'ye. Yani Vitor Pereira'nın performansı ortada.
sonuç olarak bundan daha kötü olacağını düşünmüyorum. Yani Yılmaz Vural gelseydi oyunculardan bireysel olarak performans alma konusunda Yılmaz Hoca çoklarından iyidir ama e, hatta yani Kenan Koçak hocamızı düşünürken Fenerbahçe'ye e, Köln Futbol Akademisi'ni birincilikle bitirmiş Yılmaz Vural var.
Evet.
Tabii ki olabilirdi ama ben biz e, hep birlikte oturduk, skorlar üzerinden Pereira'yı masalara yatırdık, ameliyat ediyoruz şimdi. Birimiz dalağını alıyor, birimiz ciğerine yapışıyor. Sakatat üretiyoruz hocadan. Hocayı ya, felfecir ettik hocayı ya ama ama hiçbirimiz hocanın ne diyeceğini bilmiyoruz.
Ben otopsi yaptım. Adam gitmiş zaten.
Hoca ne yaşadı hiçbirimiz bilmiyoruz. Hoca daha bir şey söylemedi. Hoca belki bir hafta sonra, üç hafta sonra, üç yıl sonra bugünlere dair hepimizi şaşırtan şeyler söyleyecekti. Bilemiyoruz onu. Hocanın oyun inşa etme karak- e, iradesine çok saygı duydum. Ama oyunculardan performans alma konusunda da çok çok geride kaldı. Yani hep sabrettim, sabrettim. Hiç anlayamadım mesela. Sosa gibi bir adamın varsa onu sahaya atarsın. Özellikle iç saha maçlarında atarsın. Kilidi çözmek için sana sıra dışı e, paslar atabilecek bir oyuncu. Sıra dışı bir oyun aklı sahaya koyacak. Sana maçı kazandırabilecek. Ama burada da yani Sosa'yı oyuna atma işinde de başka bir pencereden bakıldığında yine adama saygı duyabilirsin. Baktığın pencereye göre, baktığın açıya göre bu da mümkün. Niye? Ya adam ille de bir oyun inşasında e, o iradeyi gösteriyor. Oyuncular üzerinden gitmek istemiyor. Tamam. Ve fakat şunu göremedik. Yani Gürcan'a hep muhalefet ettim yayında veya dışarıda. E, hocanın yani taraftarı da futbol kamuoyunu da az çok tatmin edecek bir oyunu sahaya taşıyamadı bir türlü. Ha, şimdi biz bu ben bu işin uzmanı değilim. Ben tüketicisiyim futbolun. Futbol sever olarak bakıyorum. E, tabii birazcık da futboldan birazcık anlıyoruz tabii oynadığımız için. Çok sevdiğimiz için, yazılanları, literatürü takip etmeye çalıştığımız için. Ama hocanın e, birazcık daha Fenerbahçe taraftarını da özellikle e, kodlarını biraz özümseyerek az önce Gürcan'ın işaret etmeye çalıştığı şekliyle. Yani bu kadar da kendi sahanda savunma oynama hocam. Yani geçen sene Trabzonspor Abdullah Avcı aldı. Ee, arka taraf felaketti. Toparladı. Bayağı da iyi yerlere getirdi. Geçen sezon için söylüyorum. Fakat buna rağmen ben dahil taraftar ya hocam içeride de bu kadar savunma oynama. Yani Trabzonspor'la karşılaştırdığında herhalde Fenerbahçe daha küçük bir takım değil. Yani Fenerbahçe taraftarı da aynı şeyi görmek istiyor. Ben çok Fenerbahçe taraftarının Hocanın adanmışlığından etkilendiğini ve arkasında durduğunu yakın zamana kadar biliyorum. Yani bu adam doğru adam. Ee, bu adam, e, ben hep söylemeye çalışıyorum. Futbol play'di. Play tuşuna basarak futbolu izliyorduk. Şimdi gamer tuşuna basıyoruz. Gamer'dan izliyoruz futbolu. Yani futbol endüstrileşti. Ee, her türlü ayak oyununun içine girdiği bir alan oldu. Dünyanın en büyük üçüncü sektörüne dönüştü. Her türlü kirli adam var futbolun içinde. Ben Pereira'nın kirli bir adam olduğunu düşünmedim hiç. Hala da düşünmüyorum. Yani player olarak görebileceğimiz ülkenin e, futbol kamuoyuna da arkadan gelen Z kuşağı dediğimiz gençlere de iyi bir örnek olabileceğini düşündüm hep. Çünkü bu adamlar e, gençlerin örnek aldığı adamlar ve sadece e, oynattıkları futbol üzerinden değil, tavırları üzerinden de gençleri üzerinde etki bıraktıklarına inanıyorum bu tip adamların.
İyi bir teknik adam mı abi?
Nasıl Fatih Terim'in e, her türlü hal hareketinin e, gençler tarafından öykünmesi gibi. Olağandır bu. Ben başka bir profil olduğunu düşündüm hep Pereira'nın. Ama şunu da söylememiz lazım, hakkaniyetli olalım. Pereira iki tane adam getirdi, bilemedin üç tane getirdi. Yani bir adamın bir oyun inşası için biz çok aceleciyiz. Belki en yanlış kulüptü Fenerbahçe. Ama sezon başında da söyledik. Ali Bey böyle bir şeye cesaret ettiyse çok saygı duyulası bir hamle bu. Ama o sabrı gösteremedi. Yani saha sonuçları birazcık daha iyi gitseydi. Mesela şu an Trabzonspor'un on dört on beş puan gerisindeydi. Ne kadar? on altı mı?
on dört.
Sayamıyoruz. on dört mü?
on dört.
dört beş puan gerisinde olsaydı Pereira devam ediyor olurdu. O şansı da olurdu.
Yani sayamıyoruz deyip aradan da çakıyor.
İnceden de evet.
<laughs> Yani. De öyle.
Şu arkadaş kim?
Say sayamıyoruz diyor.
Ama o değil de şimdi Selahattin abinin söylediği dille
Gürcan.
Ara, arada.
ben diyorum ki Pereira ne kadar bir e, e, evliya gibi
Şu arkadaş kim? Çözemiyorum.
Çok mu uzak?
bir adammış abi geliyor abi.
Evli, evliya olmadığını bir evliya olmasın zaten.
Gerçekten hani şimdi ona geliyor.
Bu bir futbol adamı ama <laughs> biz futbol üzerinden konuşuyoruz ve futbolumuz tıkanmış. Çare arıyoruz değil mi? Para yok.
Abi bence futbolumuz tıkanmamış. Pereira'nın futbolu tıkanmış.
Nasıl tıkanmamış ya?
Pereira'nın futbolu tıkanmış.
Ya arkadaş elli yıldır elli yıldır bir futbol hikayemiz var bizim.
Pere...
Sanki dört büyüklerden bahsediyorsun ya.
Biz şu an Pereira'dan bahsediyoruz.
Sanki dört, tamam Pereira işte bu yapıyı değiştirmeye çalışıyor.
Pereira'nın futbolu tıkanmış ki.
Oğlum
Sanki dört büyükler
Abi.
o elma ile armutları toplama ustasıdır.
dünyada futbolu... Hayır hayır. Gürcan, Gürcan, Gürcan.
Selahattin abimizi dinleyeceksin, tamam mı? <laughs> Ara, aradan keyfini çıkartacak tabii.
Öyle şeyler söyleniyor ki futbolumuza dair şöyle iyi Fenerbahçe böyle iyi Galatasaray dört büyük.
Bak.
Ya sanki dünya futboluna ilgili bizim
Abi şimdi
Bak. Bak abi.
armağan ettiğimiz bir şeyimiz var.
biz şimdi futbolumuzu konuşsak zaten çıkmaz ki.
Sanki elle tutulur, elle tutulur, elle tutulur, elle tutulur bir başarın yok.
Program bitmez. üç saat program bit biter mi? Yani o kadar çok konuşacak şey var ki.
Bu adam yeni bir şey yapmaya çalışıyordu. Kestik kafasını kopardık gitti.
Abdullah Avcı'nın nasıl başarısı var abi baktığın zaman?
Olmadı ama
Ya
İşte Konya'nın İlhan Palut'un
elindeki o yapmak istediğine
Abdullah Avcı daha bir
var.
uymuyordu.
şey yapmadı. Yapsın da konuşuruz.
Ömer Hoca'nın var.
Ne yapmışlar ya?
Yo ben lige bakıyoruz abi şu an zaten Pereira'nın durumuna baktık ya o yüzden.
Ya ben sana elli yıldır elli yıldır ezberlerden kurtaramıyoruz kendimizi. Onu söylüyorum. Bu sezonluk performansları boş ver ya. Bu adamı yapmak istediği şey başka bir şey yani. Bu sezonluk skorlarla ilgili bir şey değil.
Doğru değil ama. Hayır, do, doğru, doğru,
Kadroya uygun değil diyebiliriz.
Tamam.
doğru değil yani.
Kadroya uygun değil işte. Kadroyu da o kurmadı. Onu söylüyorum.
E ya <laughs> oynatmasın yani.
O zaman ısrar etmeseydi yani, değil mi onda?
Tamam.
Şimdi heh, Bir şey mi diyecektin?
O zaman niye geldin derler.
Ya tabii ki niye geldin derler. Haklısın.
Hı hı.
Bir şey demiyorum. Ama işte sağ sonuçları birazcık istediği gibi gitseydi devam edecekti.
Ay bak. Se- bak Selahattin.
Onu söylüyorum.
Hepimiz gazeteciyiz burada.
Evet.
Şimdi şuraya geldik, oturduk. Kaç kişiyiz? Beş kişiyiz. Hepimize kaç mikrofon var? İki. Kaç eder? On. Gelseydi se- sesçi arkadaşımız deseydi ki ben de yedi mikrofon var.
iki, beş, on.
Ne yapacaktık? İkimiz girmeyecek miydik programa? Birer tane takacaktık değil mi?
Evet.
Çözüm bulacaktık.
Tamam.
O kadar basit. Ben hayır Melike de diyebilir mi?
Ben iki tane takacağım.
Ben on mikrofonla yaparım arkadaş diyebilir mi? Diyemez. Varsa yaparsın. Yoksa durumu çözersin.
Evet.
Analitik düşünmek budur. Problem ne? Üçte oynamak. Çözüm var mı? Yok. O zaman ne yapacağız? Dörtte oynayacağız. Bu kadar basit abi.
Ben öyle oyun inşasının kişilerin performanslarından bağımsız olduğunu düşünüyorum.
Şey esas esas es, bakın es, esas sıkıntı Pereira dedi. Esas sıkıntı Fenerbahçe yönetiminin, Fenerbahçe başkanının geçmiş üç dönemde, sezon başı için söylüyorum, yaşadıklarından hiçbir ders almamasıdır. Ders aldım dedi. Çıktı Haziran'daki e, tabii şeyde seçim konuşmasından söylüyor.
Dedi mi ders aldım diye?
Üç sene ders aldık dedi. Bu sene dedi başka olacak dedi.
Evet.
Dedi evet.
Şimdi e, bir galibiyette şampiyonluğu kaçıran bir takımdan bahsediyoruz. Şampiyon olsaydı yendi Sivas'ı, Fenerbahçe şampiyon oldu. Geçen sene.
Emre'yle mi devam ederdi?
Etmeyecek miydin? Edecektin. Yani bir maçta mı kötü oldu Emre Belözoğlu? Yani Pereira olmasaydı ne olur diyorsun ya. Emre'yle devam et. Yani o zamana kadar geldin. Seçenekler kovaladın. Fabri'ye gittin, Benitez'e gittin, Bielsa'yı zorladın. E, Löw'e teklif götürmeye çalıştın. Hakikaten üst düzey teknik direktörlere gittiler. Anlaşabilmek için. İşte Bilic'e gittin. Tamam mı?
Zeki diyor ki Löw'le anlaştılar zaten bu arada.
Yani ha, yok.
Alex anlaştılar, ben size söyleyeyim abi.
Yok Alex de yok.
Sen biliyorsunuz <laughs> abi.
Al, yok abi yani Alex Alex aklı başında bir adam.
Ya soracağız şimdi isimleri.
Olmayanları biliyor.
Alex daha sürecini yaşıyor. Teknik direktörlük sürecini yaşıyor.
Bilic.
Bilic'le de anlaştın. Olmadı bunların hiçbiri. Ya Emre'yle devam etti. Pereira